İnanabiliyor musun Ranveer? Annem bu duruma hiç sevinmedi. O sadece benim Çırag'la evlenmemi istiyor. Hepsi bu.
Ama bunda yanlış bir şey yok. Evet biliyorum. Çırag'ı çok sevdiğin söylenemez ama kötü biri değil. Biliyorsun derslerinde sana yardım etti ve seni yangından kurtardı.
Evet, iyi bir adam olduğunu biliyorum. Ama ben kendi hayatımdan bahsediyorum. Hayat sadece evlilik demek değildir.
Evet, üzüntünü anlıyorum ama normal olarak düşündüğün bu. Bir gün evlenmek zorundasın.
Biliyorum ama beni anlamak istemiyorsun. Kafam çok karışık. Benim için neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilmiyorum. Evliliğe hazır olup olmadığımı da gerçekten bilmiyorum. Lütfen sen söyle. Ne yapmam gerekiyor benim? Annemi mi dinleyeyim? Amerika'ya mı gideyim? Hayallerime mi kavuşayım yoksa Çırag'la mı evleneyim? Hiç bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hadi söyle Ranveer. Ne olur söyle. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ranveer lütfen söyle bana. Evlenmeli miyim yoksa evlenmemeli miyim?
Eğer Çırag'la evlenirsen o zaman ben ölürüm Ishaani.
Ne?
Seni bir başkasıyla görmeye dayanamıyorum. Hayat ne demek bilmiyorum. Ama sen benim için hayatın ta kendisisin. Sana çok yalan söylemiş olabilirim. Çırag'a yaklaşmanı sağlamaya çalıştım. Ama gerçek şu ki senin başkasıyla evlendiğini görmeye dayanamıyorum. Çünkü seni seviyorum Ishaani. Ve bugüne kadar seni ne kadar sevdiğimi hiç anlayamadım.
Ranveer! Ranveer!
Evet.
Neden sessizce duruyorsun? Bir şey söyle. Sana soruyorum. Söyle, ne yapmam gerek?
Tabii ki Ishaani, Çırag'la evlenmelisin. En iyi seçenek bu. Hayatının en önemli kararını artık vermelisin. Ama biliyorum yine beni dinlemeyeceksin. 4 seneliğine Amerika'ya gideceksin. Ama eğer bana sorarsan evlendikten sonra Amerika'ya gitmelisin. Çok dikkatli düşün. Çırag iyi bir insan. Evlendikten sonra da çalışmana izin verir. Seninle evlenme hayali kuruyor. Ama hayallerini gerçekleştirmen için sana şans verecek.
Ama Ranveer...
Gerçek bu Ishaani. Ona çok kötü davrandın. Yine de sana yardım etti. Ders çalıştırdı. Bunu yaparken bir ay sonra onu reddedeceğini biliyordu.
Ama yine de o senden vazgeçmedi. Senin mutluluğun için. Çünkü seninle gerçekten evlenmek istiyor Ishaani. Bak ne diyeceğim. Fedakarlık olan aşk bütün her şeyden üstündür. Ve çoğu insan aşkı için hayatta her şeyden vazgeçer. Bence onu asla bırakmamalısın. Kararı sen vereceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.